Konuşmaya başlayalım. Bengi Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyi yayınlar Can Bey. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Türk Tabipleri Birliği 2. Başkanı Doçent Doktor Ali İhsan Ökten hocamız da bizlerle birlikte. Hocam sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bıraktığım
Bengi Hocama da merhabalar.
son başlıktan başlamak isterim değerli hocam. Şimdi aktardığımız bilgiler aşıyı anlatıyor, bizleri, öğretmenleri anlatıyor ama son olarak %25 oranında Sağlık Bakanlığı verilerine göre aşıdan kaçanların olduğu belirtiliyor. Bu sırasını gelenlerin aşıdan kaçması %25 ciddi bir oran mıdır hocam? Ali İhsan hocam.
Evet, oldukça ciddi bir orandır %25. Ne yazık ki öyle. Bizim toplumu yani aşılaması gelenlerin %100'ünü aşılamamız gerekir ki ancak toplumda %60-70 oranında bir bağışıklık sağlamamız gerekir. Toplumsal bağışıklık. Biz şu aşamada pandeminin bu kadar alevlendiği ve yeni piklerin olduğu bir dönemde ancak bu şekilde pandemiyle, salgın ile baş edebiliriz. Aşılama şu aşamada çok önemli. Bu oranı mutlaka arttırmamız lazım. Bakanlık buna yönelik olarak mutlaka çalışma artı çalışmalar yapması lazım. Ve vatandaşların bu aşı konusundaki ne yazık ki bazı olumsuz tutumlarını mutlaka önlememiz gerekir. Bu çok önemli. %25 oranında gerçekten çok yüksek bir oran ne yazık ki.
Bengi Hocam, şimdi aşı tartışmasında önceki aktardığım başlıklara bakıyorum. Şimdi Çin aşısı ile ilgili Çin hükümeti deyim yerindeyse karışmış durumda. Bir profesörden gelen açıklama ki Hastalık Önleme Merkezi Çin'in en prestijli kurumlarından biri olarak gösteriliyor. Orada gerçekleştirilen bir toplantı sonrası ya aşılarımızdaki etkinlik oranı düşük seviyede, acaba bazı karışımlara mı gitsek, aşılar konusunda yeni düzenlemelere mi gitsek diye konuşuluyor. Basın önünde de bunlar duyulunca ya yanlış anlaşıldık diyorlar. Ama pek bilmediğimiz bir şeyler de yok gibi değil mi sanki hocam? Yani %50.7 oranı bildiğimiz bir veriydi. Ağır hastalıkta önleyici olduğunu biliyorduk. Bunlar mı etkili sizce %25 oranında vatandaşlarımızın aşıdan kaçınmaları, yoksa önemsemiyorlar mı? Yoksa aşı karşıtlığı propagandasının da mı etkisi var?
Şimdi Can Bey, bu aşılarla ilgili açıklamalar şöyle bir başından beri zaten sürecin hep açıklanan bir şey vardı. 3 ülkede yapıldı faz 3. Ancak 3 ülkeden de farklı farklı veriler geldi. Bunlardan Brezilya verileri, işte yani Dünya Sağlık Örgütü %50'nin üzerinde olsun yeter dediği bu şeyin miktarı biraz üzerindeydi. %50.4 dediler. Endonezya'dan %65'lerde geldi etkililikle ilgili. Türkiye'den de biraz yüksek geldi. %90 küsurlar, sonra işte 83,5'lar falan ama sonuçta tabii her tarafta yapılan çalışmalarda gruplar farklıydı. Bilemiyorum tabii, farklılıklar çalışmanın uygulanması ile ilgili olabilir. Ancak Dün Çin'den tabii gelen açıklama tabii biraz akıl karıştırıcıydı dediğiniz gibi. Çok etkili olmadığını gördük. Aslına bakarsanız bizim bu elimizdeki verilere ilave geçtiğimiz günlerde Şili'den de geldi. Şili %57 etkililikten bahsetti ve yine Brezilya'dan gelen en son verilere göre de ağır hastalık ve ölümden %70 koruyor dendi. Şimdi bütün bunlara da baktığımızda insanların evet kafası karışabilir. Salgından çıkışla ilgili bu aşı yeterli değil denebilir. Ancak ne olursa olsun eğer %70 kişiyi ağır hastalıktan koruyorsa ya da %50,4 bile koruyorsa, iki kişiden birinde etkiliyse, koruyorsa bu aşı yapılmaya değerdir. Yani en az etkili aşı bile yapılmaya değerdir şöyle bir süreçte. Bir kere burada tereddütleri olmasın. Ama burada bizim istediğimiz nedir? Çok daha etkili bir aşıyla yaygın aşılamadır. İşte tıpkı İsrail'in yaptığı gibi BioNTech aşısıyla ya da Amerika'nın yaptığı gibi ya da İngiltere'nin yaptığı gibi daha çok bu mRNA aşılarıyla. Çin de zaten bu yöne doğru bir sapma gösterdi. Dedi ki biz istediğimiz sonucu elde edemiyoruz. O zaman acaba dozlarla mı oynasak, karışıma mı gitsek, doz aralarını mı daha yaklaştırsak ya da üçüncü bir doz mu yapsak gibi, ki bunu Birleşik Arap Emirlikleri yapabiliyor ileri yaş grubunda. Üçüncü bir dozu uygulayabiliyorlar. Şimdi en önemli unsurlardan biri bu gerçekten bu çelişkiler olmakla birlikte bizim salgından çıkışımızın en etkin yolu tabii ki en az %80 etkili bir aşı olacaktır. Burası kesin. Ve bunun da toplumun en az %70, yani ideali %75 uygulanmasıdır. Ancak biz şu süreçte ölüm kalım savaşı veriyoruz. Ölümlerin arttığı ve daha da artmakta olduğu, önümüzdeki günlerde de artma ihtimali çok yüksek olduğu bir süreçte aşıdan kaçmayı anlamlı bulmuyorum. Hangi aşıyı bulursa bulsun yapsınlar. Ama burada benim özellikle Sağlık Bakanlığı'na sitemim şu yönde olabilir. Ya madem bu aşı gelebiliyordu, başta getirip mesela yüksek risk altındaki sağlıkçılara yapılabilseydi. Ya da bu kırılgan gruplara yapılsaydı, ileri yaş gruplarında veya kalp hastalığı, kanser, bağışıklık sistemi hastalığı. Yani öyle bir zamanda geldi ki futbolculara biz bunu soruyoruz, turizmcilere soruyoruz, 18-59 yaş aralığına soracağız. Ya aslında bunu onlara sormak yerine en azından şu süreçte kırılgan gruplara yapalım. Mesela Kanada 4 ay araya koyuyor, İngiltere 3 ay araya koyuyor. Bugün Fransa'da 1,5 ay denmiş. Yani olabildiğince topluma yayarak ilk dozu yapmaya çalışıyorlar, devamını getirelim diye. Çünkü ilk dozda mRNA aşılarının %80 etkinliği var. Aslında burada stratejimizde belki düşünmemiz gereken noktalar var. Mesela Kanada şu an şey yaptı. Ya biz ileri yaş grubunu boş verelim. Olduğu kadar biz sahada insanlarla temasta, ön safta çalışanlara, işte market çalışanı mı atıyorum, şoför mü? Yani insanlara bulaştırıcılığı yüksek kesime yapalım dediler. Yani stratejileri gözden geçirmek gerekiyor. Ancak insanların bu yüzdelere bakmaksızın ellerine gelen hangi aşı olursa olsun lütfen yapmalarını istiyoruz. Şimdi buradaki dediğiniz pandemiciler var.
Bizleri Bill Gates'in adamları olarak filan garip garip kafalarınca böyle bir tarikat gibi bir şey oluşturmuşlar. Hatta diyorlar ki siz aşılardan ne komisyon alıyorsunuz? Komedi, yani bunlara inananlar var, işin komedisi. Bunun ötesinde bu aşılarla kendilerine çip yerleştireceğini düşünen değişik insanlar vardı, paranoyakça. Ancak ne olursa olsun dünyanın her yerinde ne yazık ki bir kitle var. Bakın Amerika istatistikleri yapmışlar, bakmışlar. Cumhuriyetçilerin içinde %40, demokratların içinde %7 diye ayırmışlar. İstemiyor aşıyı. Çok enteresan. Daha tutucu bir kesimde aşı istemediklerini düşünmüşler, görmüşler. Oysa bu kesime gerekirse devlet din adamları yoluyla mı, işte bizde de, Türkiye'de de araştırmalı. Hangi kesimde tereddüt var? Din adamları yoluyla mı, eğitimciler yoluyla mı? Her anlamda ulaşmak ve bu sayıyı artırmak zorundalar. Şu an bile çok düşük. Haftada 2 milyonla giden bir aşı hızındayız. Bugün bu hızı bozmasak bile 6 ayda ancak istediğimiz seviyelere gelmeyi yakalayabileceğiz ama biz zamanla yarışıyoruz Can Bey.
Evet.
Onun için hiç tereddütte bulunmasınlar.
Peki bu arada bir sıcak gelişme notu araya girmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi gündemdeki ekonomi meselesi, baş ekonomi meselesi 128 milyar dolar için genel görüşme isteyecekmiş. Bu konuda bir sıcak gelişmemiz var. CHP Grup Başkan Vekilleri Engin Altay, Özgür Özel ve Engin Özkoç 128 milyar doların Merkez Bankası'ndan hangi yöntemlerle kime satıldığı, döviz rezervlerinin tüketilmesinin yol açtığı sorunlar ve sorumluların belirlenmesiyle 128 milyar dolar nerede afişlerinin yasaklanması konularının değerlendirilmesi için bir genel görüşme önergesi hazırladı. Önerge Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Yarın CHP grup önerisi olarak görüşülmesi istenecek. Yani 13 Nisan Salı itibariyle istenecek. Bakalım meclis takibimiz gerçekleşecek. Yarın sıcak bir meclis yayında bizleri bekliyor anlaşılan. Bakalım neler olacak. Paranın akıbeti için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel görüşme istenmesine dek geldi bu soruların cevapsız bırakılması. Bakalım 128 milyar dolar önergesi nasıl karşılık bulacak? Yarın takip edeceğiz elbette. Peki şimdi Ali İhsan Hocam bu kısa notun ardından size dönmek isterim. Son olarak şunu sormak istiyorum. Öğretmenlerimiz de sormak istiyor. Hatta öğrencilerimizden de sayılır derecede mesaj geldiğini belirtmeliyim. Bugün Eğitim İş bir açıklama yaptı. 45 günde 26 öğretmeni kaybettik koronavirüsten dolayı dedi. Biz aşı planlamasında mı bir hata yaptık yoksa bu açılma meselesini aşıdan çok önceye aldığımız için mi hataya düştük?
Pandemi gibi ne yazık ki aşı planlamasında da biz hata yaptık. Onu da çok iyi yönetemedik açıkçası. Şu an aşı sırası gelenlerin %25'inin aşı olmamasının temelinde de bunlar yatıyor. Bengi Hocam da açıkladı. Ama bizim başlangıçtan itibaren tek bir firmaya, tek bir aşıya bağlı kalmamız ve bunun geliş sürelerinin aksaması, Ve burada yeterli bir sayıya ulaşmamız bizim aşı kampanyasına dönüştürmemize de neden oldu. Ve daha sonradan çıkan bir takım yayınlar ne yazık ki bu kafa karışıklığını arttırdı. Bu nedenle de vatandaşta aşı konusunda ne yazık ki bir olumsuz bir görüşe yol açtı. Biz Türk Tabipleri Birliği olarak şunu söylüyoruz. Vatandaşımız mutlaka hangi aşıyı bulursa bulsun yaptırsın bir defa. Bu çok önemli bir şey. Bizim aşı oranımızı mutlaka arttırmamız lazım. Evet, sizin sorunuza gelirsem öğretmenlerimiz gerçekten bizler de okulların yüz yüze açılmasını istiyoruz. Yüz yüze eğitim çok önemli gerçekten ama bunu yaparken ısrarla şunu vurguladık. Öncelikle öğretmenler aşılanmalıdır. Bunları yapmadan, okulların fiziki şartları düzeltilmeden buna geçmemiz, o yüz yüze eğitime geçmemiz çok sakıncalıdır. Ve ne yazık ki şu an bunun da olumsuz etkilerini görüyoruz. Ne yazık ki her geçen gün aynı sağlıkçılarda olduğu gibi biz çünkü pandeminin başında sağlıkçılarımızla kendimizi de koruyamadık. Ölümlerimiz çok fazla oldu. Bugünkü itibariyle 401 sağlık çalışanı ne yazık ki vefat etmiş durumda. Aynı durum şu an öğretmenlerde söz konusu. Son 2 haftadaki öğretmenlerdeki vefat sayısı ne yazık ki üzülerek söylüyorum artmış durumda. Bunun da sorumlusu iktidar ve Sağlık Bakanlığı'dır.
Bengi Hocam, siz ne düşünüyorsunuz? Eğitimcilerimizi koruyamadığımız bir süreçten geçiyoruz.
Evet, Can Bey, şimdi bir takım gruplar vardı ki bunlar özellikle CDC'nin bir takım kurallarını önümüze koydular. Dediler ki CDC öğretmenlerin ille de aşılanmasını mecbur kılmıyor. Okul açılabilir, devam edebilir. Oysa ki bizim o dönemde açıkladığımızda ya bir ay geciktirilsin okullar. En azından açık hava alanından yararlanırsınız. Çocuklara daha rahat havalandırma sunulabilir ve öğretmenleri de büyük bir hızla, bir seferberlik ruhuyla aşılayın zaten ne kadar. Ancak bunu desteklemeyenler oldu, yapılamadı. Olsun, açılsın da sonra yaparız. Hep olsunumuz var ya. Bir ay önce yaklaşık Sağlık Bakanımız %10 öğretmenin aşılandığını söyledi. Aradan yaklaşık bir ay geçti. Milli Eğitim Bakanımız yine aynı yüzdeyi verdi. Sonuç itibariyle bir %10'luk bir dilim gidiyor ama ne kadar sürede olduğunu bilmiyoruz. Ancak %10'la olmaz. En azından şöyle bir süreçte madem 1,5 ayda bu kadar can gitmiş öğretmenleri için de yazık değil mi? O zaman hiç olmazsa turizmcilere, işte dediğim gibi 60 yaş üstünün eşlerine ki sağlıkçıların eşlerine tanınmadı bu hak. Yapılıyorsa, futbolculara yapılıyorsa bence öncelik öğretmenlere yapılsın. Havaların biraz daha toparlaması, okulların altyapısını iyileştirmesi beklenerek ondan sonra okulların açılması planlansın. Bu çok önemli diye düşünüyorum. Ama bizde bir plan nasıl yapılacak? Bir planlama oluyor mu? Tabii onu bilemiyoruz.
Tabipler Odası onu, Tabipler Birliği çok daha iyi takip ediyordur hocamız da. Ancak bir plansızlık olduğunu görüyoruz. Sanki açtım oldu ya da yaptım oldu gibi gidiyoruz. Galiba birazcık daha toparlanmaya ihtiyacımız var bu süreçte ve bir kapanmanın ardından da tüm düzenlemelerle, öğretmen aşılamasıyla bu işin yürütülmesi daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Bakalım daha bu süreci konuşmaya devam edeceğiz herhalde hocam. Bengi hocam çok teşekkür ediyorum. Ali İhsan hocam sizlere de kolaylıklar ve teşekkür ediyorum. Bakalım bilim kurulu ve kabineden bir karar çıkacak.